İki bağımsız komşu ülke, iki ezeli düşman. Biri kapitalist, biri komünist. Peki bu iki ülkeyi birleştirip tek bir ülke yapsaydık ne olurdu? Hadi şimdi videomuza geçelim. Bu iki ülke yaklaşık 100 yıl kadar önce tek bir ülkeydi. Ta ki Japonlar onları işgal edene kadar ve onları bir sömürge haline getirene kadar. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Japonya yenildikten sonra bu iki ülke de bağımsızlığını kazandı ve ayrıldılar ve birbirlerine düşman kesildiler. Böylece bir tarafta Sovyet Rusya himayesinde komünist bir ülke, diğer tarafta da Amerika Birleşik Devletleri himayesinde kapitalist bir ülke oluştu. Peki günümüzde bu iki ülkeyi birleştirip tek bir ülke yapsaydık eskisi gibi ne olurdu? Öncelikle Güney ve Kuzey kavramları kaldırılır ve sadece Kore devleti olurdu. Ve böylece eski bayraklarını kullanırlardı. Nüfusu 77 milyon 487 bin 914 kişi olurdu. Böylece Fransa ve Birleşik Krallığı geçerek ama İran ve Türkiye'nin ardında kalarak dünyanın en çok nüfusuna sahip 19. ülkesi olurdu. Ülkenin neredeyse %100'ü Koreli olurdu ve resmi dili de Korece olurdu. Bu ülkenin resmi bir dini olmazdı ve ülkenin %82'si ateist, %10'u Hristiyan ve %8'i Budistler ve Şamanistler olurdu. Ülkenin ekonomisi 1 trilyon 510 milyar dolar olurdu. Böylece Kanada ve İspanya'yı geçerek ama İtalya ve Brezilya'nın ardında kalarak dünyanın en büyük 10. ekonomisi olurdu. Ülkenin başkenti eski sınırlarında olan Pyongyang ve Şarvan arasında yeni bir başkent ve Kamşang adında bir başkentleri olurdu. Ülkenin nominal milli gayri safi yurt içi hasılası 1 trilyon 837 milyar dolar olurdu ve böylece kişi başına 36.168 dolar düşerdi. Ülkenin 18 milyon 250 bin 500 asker sayısı olurdu ve bu aktif asker personel sayısı 1 milyon 800 bin kişi olurdu. 7000 tank, 7600 zırhlı savaş aracı ve 2820 savaş uçağı olurdu. Ülkenin yüz ölçümü 222.460 kilometre kare olurdu ve böylece Birleşik Krallık ve Gine'yi geçerek ama Uganda ve Romanya'nın ardında kalarak dünyanın en büyük 81. ülkesi olurdu. Peki sizce bu iki ülke birleşseydi Cumhurbaşkanı kim olurdu? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın.